Ve iyi bir ruh ölünce iyi ruh der ki beni bir an önce götürün, alın beni götürünüz, en sevdiklerime doğru götürün der. O bir an önce gitmek için can atmaktadır. Çünkü onun yeri cennettir, farkındadır, hissetmektedir. Beni Rabbimin rahmetinin bulunduğu yere doğru götürün der, öyle ifade eder. Kötü ruha gelince o hisseder, anlar artık dönüş yok dünyaya, dünyadan başka bir tarafa gidiş de yok. Ahiret var, ahiretten başka bir yere kapı açılmıyor. Ahirete gidenler kafaları kırılsa da dünyaya geri dönemezler. Kur'an kella diyor. Ya Rabbi bizi bir döndür bak nasıl amel edeceğiz. Kur'an diyor ki boş laf o diyor. Sana çok verildi, kredi verildi sana. Ömür verildi, zaman verildi. Baban öldü, anan öldü, deden öldü, nenen öldü, amcan, dayın hepsi gittiler. Sen yine ibret almadın ki. Dönsen yine Allah'ı unutursun. Öyle deniyor. Kötünün ruhu der ki ya Rabbi beni kötü yavaş götürün ne olur. Beni götürmeyin mezarıma. Çünkü orada mezarda neler olacağını iyi hisseder artık. Perde açılmıştır. Sonra çare yok artık ya oraya ora. Denir ki bir gün bir cenaze geçiyordu. Hazreti Peygamber ayağa kalktı cenazenin önünde. Ayağa kalktı cenazeye saygıdan dolayı. Sahabe-i kiram koştular. Ya Resulallah bu Müslüman cenazesi değil bir Yahudi dediler. Müslüman değil. Allah Nebisi o bir insan dedi. Bir ruh taşıyor değil mi? Müslüman olmasa da bir ruh taşıyor. Ölüm o kadar zor bir şeydir ki dedi. O kadar çetrefilli, o kadar muhteşemdir ki, o kadar sarsıcıdır ki ölünün ve ölümün önünden ayağa kalkmak lazım. Hepimiz gideceğiz oraya. Çaresi yok. Kaçsak da gideceğiz, teslim olsak da, koşsak da gideceğiz. Allah temiz gitmeyi, temiz varmayı nasip eylesin. Denir ki ölü ilk kez mezara konulduğunda mezar ölüye şunu diyecek. Sen böbürleniyordun değil mi benim sırtımda dolaşırken? Bir gün buraya geleceğini hiç düşünmüyordun. Sen ebedi kalacağını, sonsuza kadar yaşayacağını zannediyordun değil mi? İşte geldim, bana teslimsin. Benden başka gidecek de yerin de yoktur. Sen bugün benim misafirimsin.
Zor bir kelime söyleyecek. Beni bağışlayın, o kelimeyi söylemek zorundayım. Canımız sıkılsa da. Diyecek ki toprak ona, üstümdeyken sen meyve yedin, sebze yedin, et yedin. Bugün sen yeneceksin burada. Çaresi yok. Yazan öyle yazmış. Bedeli yok bu işin. Allah'la iyi olmayanlar bu sözlerimden ürkerler. Eyvah derler, dinlemesek mi, izlemesek mi? İzlemeseler, dinlemeseler sanki ölmeyecekler. Sanki bu dediklerim hiç olmayacak mı? Halbuki dinleseler, izleseler, anlasalar tedbir alırlar. Girip de bir daha geri dönemeyip de konuşabilseler neler anlatacak olanların halini anlayabilirler. Kabir alemi dehşetli bir alemdir. Sonra denir ki ilk anda mezara konulan fert neyle karşılaşacak? Bunu İbn Mesud Resulullah'a soruyor. Diyor ki ya Resulallah, mezarda ilk neyle muhatap olacağız? Mezarda ilk neyle karşılaşacağız diyor. Kim bizi karşılayacak? Resulullah buyurdu ki bir melekle karşılaşacaksınız. O meleğin adı Ruman'dır. İlk karşılaşacağınız meleğin adı Ruman'dır. Ölüye ilk kez Ruman seslenecek, Ruman ona söylenecek. Diyecek ki Allah'ın kulu amelini yaz bakalım. Ölen sağa sola bakacak. Ben neyle yazayım? Kalem yok, defter yok. Zaten telaş içerisinde, kefen içinde nasıl yazacak? Denecek ki kalemin kağıdın yok mu senin? Yazıklar olsun, senin kefenin kağıdındır işte, bilmiyor musun? Ellerinde bak, hafif bir kan sızısı olacak, kalemin odur. Yaz onu oraya diyecekler. Amelini yaz, günahlarını ve iyiliklerini yaz. Allah'ın huzuruna giderken nasıl geldin, hangi günahla, yaptığın zulümleri, yediğin hakları, hukukları yaz oraya. Kırdığın kalpleri yaz oraya. Yazacak oraya. Ona denecek ki bir gün sana müsaade var. O bir gün içinde yazman gerekeni yazacaksın. Kefenin senin, kefenin senin, kefenin senin kağıdındır. Amel kağıdındır, yazacaksın. Parmakların senin kalemindir, yazacaksın. Yazmaya başlar.
Bir gün içerisinde bütün bunları yazar. Bütün bunlar bittikten sonra azap melekleri gelir. Azabı hak etmişse toprağı yarıp çıkarlar içeriye. Upuzun saçları vardır. Hiçbir sorguyu iltimasla yapmazlar. Şehitler hariç, peygamberler hariç özel muamele yapmazlar. Gözleri çakmak çakmaktır. Nefesleri bir fırtına gibidir. Hatırlıyor musunuz Hazreti Peygamber bunu anlattığında benzeri bir ifadeyle bir gün dönüyor Resulullah Hazreti Ömer'ül Faruk'a. Diyor ki Ömer, melekler toprağa atarak geldiklerinde sen ne yapacaksın söyle bakalım. Hattab'ın oğlu. En cesurlardan biri Hazreti Ömer olduğu için ona söylüyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah, hesap melekleri geldiği zaman mezarda karşıma benim bugünkü aklım başımda olacak mı diyor. Hazreti Peygamber buyuruyor ki senin bugünkü aklın aynen başında olacak. Dönüyor Hazreti Ömer, vallahi ben onlarla baş ederim diyor. Ben onlara yeterim. Ömer'in baş ederim dediği bilek güreşi değildir. İman güreşidir. Amelin varsa, imanın yerindeyse ben onlara yeterim. Doğrudur, yetmiştir onlara. İman ediyorum ki yetmiştir. Ömer gibi bir adam yetmeyecek. Hazreti Sıddık gibi bir adam yetmezse kim yetecek ona? Elbette ki sonra gelirler. Ruh kaçmak ister. Ruha denilir ki bedene gir, bir yere gidemezsin. Bedene girer ve sonra bekler. Rüyadaki gibi beklemeye başlar ve ruh mezardayken insanın göğsünün içine girer. Şu göğüste, kalbin üzerinde durur. Durur ama ölü hareket edemez. Hareket yeteneği tamamen kaldırılmıştır. Aslında vücudu hareket ettiren ruh olmakla beraber o anda ruhun elinden o hüküm ruhun elinden o kabiliyet alınır. Sadece ruhla vücut bütünleşin, hesap başlanıyor denecek. Hesap başlasın diye. Melekler derler, kendilerine sorarlar. Derler ki Rabbin kim? Dinin ne? Peygamberin kim? Kiblen nere? Temiz adam der ki siz kimsiniz? Kimsiniz bana bunu hesap soruyorsunuz? Hazreti Ömer'in dediği gibi. Derler ki biz Allah'ın melekleriyiz. Diyecek ki ben unuttum mu sanıyorsunuz? Dünyada da biliyordum, burada da biliyorum. Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed Mustafa, dinim İslam, kıblem Kabe, ben Allah'ı biliyorum denir. Melekler derler ki maşallah, maşallah, ne iyi bir kul maşallah. Bu kul imtihanı geçti, geçti, geçti. Açın ona kapıları, açın, açın görsün. Birdenbire sağ tarafından bir pencere açılır. Orada cenneti görür, temaşa eder. Bazıları mahşere kadar cennete bakacak, doymayacak. Mahşere kadar cennete bakacak, doymayacak.
Melekler de diyecekler ki doğru söyledi, imtihanı kazandı. Cennet kokusu gelmeye başlar. Sonra bütün bir ömür boyu, bütün bir hayat boyu, yani hayat boyu derken mahşere kadar kokular, yeşillikler içerisinde bir nimet. Şimdi ben soruyorum ekran başında, böyle olmak varken diğeri gibi olmak doğru mudur? Diyeceksin ki hocam nefsimiz var. Peygamberlerin de nefsi vardı, doğruydu. Sen nefsine gem vurmazsan sonra Allah'tan nasıl cenneti istiyorsun? Nefsine gem vurmuyorsun, diyorsun ki Kabe beni temizlesin. Kabe seni nasıl temizlesin? Sen nefsine dur demeyi bilmiyorsan Kabe ne etsin? Hacer-i Esved ne etsin? Zemzem ne yapsın? Sen yürümüyorsan, hareket etmiyorsun. Sonra kıyamete kadar bekler böyle. Sonra Ruman en güzel şekilde kendisine gelir. İlk melek, onunla konuşan ilk melek en güzel bir şekilde onun yanına gelir ve sonra der ki sen beni tanıyor musun? Müslüman olan der ki tanımıyorum. Fakat Allah senin lütfunla bana bir şeyler verdi der. Sonra der ki Ruman bir delikanlı gösterir, güzel bir insan gösterir ona. Sen bunu tanıyor musun der. Müslüman der ki vallahi ben tanımadım onu. Bu kabirde nelerle karşılaşıyorum, kim bu bilmiyorum. Bu senin amelindir, amelin. Benim amelim bu kadar güzel midir der. Evet der. Seni bu amelin kurtardı işte. Sonra diyecektir ki Ruman hesaptan önce, bak ben Allah'ın gönderdiği özel bir meleğim sana. Biraz sonra sorgu melekleri gelecekler, Münker ve Nekir. Sakın endişe etme, sakın korkma, sakın telaşa kapılma. Ben burada bekliyorum, kapıdayım ben. Sorgu melekleri gelecek, Allah sana dil verecek, cevap vereceksin. Sakın korkma, ben seninle beraberim diyecek. Müslüman rahat diyecek. Kabe benim kıblem diyecek. Sonra ötekine gelince, sonra ötekine gelince, o böyle rüzgarda sallanan servi ağacı gibi böyle sağa sola yalpa yapacak. Sonra denecek ki ona, o kötü insana, Rabbin kim, peygamberin kim? O diyecek ki bilmem, bilmem, bilmem diyecekler. Sonra soracaklar, Muhammed'i tanıyor musun? Aleyhisselatü vesselam diyecek ki onun hakkında bir şeyler diyorlardı. Ben bilmiyorum ki, bir şey diyorlardı, peygamber diyorlardı. Melekler diyecekler ki hay bilmez olaydın, hay anlamaz olaydın, anlayışı kıt, aklı çalışmayan, ruhuna esir olmuş, firavunlaşmış nefis. Sen zannediyordun ki buraya gelmeyeceksin. İşte mezar, işte biz buradayız diyecek. Öyle bir ses duyulacak ki Allah Resulü öyle buyuruyor.
Cinler ve insanlar hariç bütün kainat onun bağırma sesini duyacaktır. Allah insanlara duyurmuyor. Niye biliyor musunuz? Eğer Allah azap çekenlerin azabını size duyursaydı ölüleri mezara gömmezdiniz diyor. Gömemezdiniz. Gömezsiniz diye duyurmadı diyor. Setretti. Dehşete kapılıyor değil mi insan? Gel dehşete kapıl, öteki alemde dehşete kapılmayasın diye. Sakın demeyin ki hocalar anlatmadı. Hocalar cenneti de anlatır, cehennemi de. Cennete gidesin, cehenneme gitmeyesin. Hocalar Allah'ı da anlatıyor ki Allah'ı bilesin diye. Hocalar cehennemi tatil edemezler. Bahsetmeseler hesap sorulur. O cehennem kapılarından biri hocalara da açılır. Gel bakayım hesabı ver. Niye söylemedin der ona. Ben de hesap veririm. Anlatmasam, konuşmasam, konuşmamanın bedelini öderim elbette ki. Onun için bedel ödememek için anlatmak lazım. Sonra orada akrepler, yılanlar bukağılarla, zincirlerle, zakkuma varan büyük sıkıntılarla karşılaşacaklar. Allah bizleri onlardan eylemesin. Müslüman onları da görecek. Bir ara kurtulmuş olan iyi nefse denecek ki sen nereden kurtuldun biliyor musun? Nereden kurtuldum denilince işte cehennemin o hali gösterilecek. Siz mezar taşlarını o kadar sakin, şuradaki çiçek kadar her şeyi toz pembe mi zannediyorsunuz? Ya ötesini görseydiniz, ya oranın altını bir görseydiniz. Nasıl bir fecaat vardır. Hazreti Osman büyük halife, muhteşem haya sahibi mezarın başına gelince öylesine ağlardı ki Hazreti Osman. İlk durak bura derdi. Çok kısa bir aramız var. Aramızdan sonra soru cevaplandıracağız.